Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir yayınla karşınızdayız. Çoğunuzun zaten yakından bildiği Nemcoin'deki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Önemli gelişmeler var. Bu konuyla alakalı sizleri bilgilendireceğiz. Bu arada Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altun nasılsın?
İyiyim Oytun. Evet, demin sen de belirttiğin gibi NEM oldukça bu piyasadaki önemli olan kripto paralardan bir tanesi. Onda bayağı bir önemli gelişmeler var. Onları bahsedeceğiz. Ama onunla girmeden önce şöyle bir NEM'in biraz geçmişini hatırlamakta fayda var. Nedir ne değildir diye. NEM aslında oldukça eski bir kripto para. Yani kuruluşu iki bin on beş yılına dayanıyor. Hatta iki bin on dörtteki fikirlere dayanıyor. Yani o iki bin on beşten beri hayatımızda olan bir para. NEM'in açılımı da New Economy Movement. Yani yeni ekonomi hareketi.
Evet, biz şimdi bu e, iki bin on yedi boğa koşusunda e, Nemcoin'le alakalı o zaman gündem değerlendirmeleri yaparken bayağı bir haber aslında veriyorduk. Zaten şu anda da öyle çok gerilere gelmiş bir e, coin değil. Hatta yeri gelmişken direkt söyleyelim, biraz bilgilerini verelim. dokuz milyar adet sirkülasyonda olan sayısı var. Biz bu yayını yaparken sekiz yüz elli yedi milyon dolarlık bir market cap'e sahip ve market cap'te yirmi beşinci sırada. E, zaten biliyorsunuz sık sık da isminden bahsettiriyor haberlerini biz de gündem değerlendirmelerinde önemli bir haber oldukça muhakkak veriyoruz.
Hı hı. Evet, NEM aslında şahsına münhasır bir blockchain altyapısı. Oldukça hani farklı bir yapısı var. Şöyle söyleyebiliriz. Bu Proof of Stake'in en öncülerinden olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak NEM ne işe yarar diye baktığımızda aslında tıpkı işte ne bileyim Ethereum gibi, Neo gibi farklı bir blockchain altyapısı. Ne işe yarar? Finansal hizmet şirketlerinin işte anlık olarak ödeme yapmalarını, kişilerin anlık transferler yapmalarını sağlayan bir blockchain altyapısından. NEM'in en büyük avantajlarından biri de işte aslında hem herkese açık hem de diğer özel blockchain'ler arasında sorunsuz bir şekilde bağlantı kurabilmesi. Yani şirketler ve dahili ağlardan diğer şirketlerin ağına sorunsuz bir şekilde para gönderir, dosya, token gönderebilir. Ve bu tür şeyler için oldukça güzel bir altyapıya sahip NEM. NEM'in bu Proof of Stake'in öncü modeli oldu dediğim aslında şu an kullanılan blockchain altyapısının ismi N bir S bir. Bu Özellikle N E M Japonya pazarında oldukça önemli paralardan. Yeri gelmişken hadi bunu da söyleyeyim. Değişik çünkü böyle bir marketi var N E M'in.
Evet.
Japonya'daki böyle finans kuruluşları, özel şirketler, borsalar ve tabii küçük yatırımcılar bu N E M'e ciddi manada yatırım yapıyorlar. Bugüne kadar N E M'in en büyük pazarı orada. Hatta N E M'in market cap'ten zaten baktığınızda görürsünüz. En büyük hacmi de Japon borsası Zaif'te. O yüzden N E M'in böyle Asya pazarında, özellikle Japon pazarında oldukça kuvvetli bir kripto para olduğunu söyleyebiliriz. O market cap'teki yukarıda oluşunda zaten bence buna bağlı.
Şimdi e, N E M deyince benim aklıma hep böyle e, o iki bin on yedi iki bin on sekizdeki N E M'in çıkan haberleri geliyor. Aslında çok farklı alanlarda da bir şekilde kendini göstermeyi başarabilmiş bir kripto.
Hı hı.
Birazdan bahsedeceğiz zaten, DeFi alanında da artık varlar.
Hı hı.
Ama ben o dönem N E M'i, sen güzel söyledin mesela Japonya pazarı dedim. Ben hep N E M'i şey haberleriyle hatırlardım. Japonya pazarındaki I O T alanına el atmak istemesi, orada bazı anlaşmalar yapması.
Hı hı.
Hani böyle e, sadece finansal temelli alanlarda değil, o zaman böyle I O T alanında da çok önemli atılımlar yapıyorlardı. Şimdi de e, DeFi alanında oldukça aktif bir şekilde, güçlü bir şekilde geliyorlar. Birazdan bundan bahsedeceğiz.
Evet, DeFi alanında da şu an şöyle bazı anlaşmalar var. Stakehound olsun, Hummingbird olsun. İşte bu DeFi'ye liquidity ma- madenciliği, liquidity mining yapmaya olanak veren firmalarla böyle bir partnerlik yaptılar ve bu sayede işte N E M'i direkt bu DeFi sistemine entegre ettiler ve yeni gelen, bundan sonra gelecek olan Symbol altyapısıyla da bunu daha ileriye taşıyacaklar.
Hı hı.
Bence ufaktan sembole girmek lazım çünkü N E M'in önündeki en büyük hikaye bu sembol hikayesi.
Evet, sembole ayrı bir parantez açacağız ama burada parantez içerisinde şunu söyleyelim. Bu e, likidite madenciliği Ethereum ve Bitcoin parite, parite, paritelerinde e, aktif hale geliyor. E, üç Kasım'dan itibaren diyelim. Ondan sonra sembole gelelim.
Evet, Symbol aslında N E M'in daha çok kurumsal yatırımcılar için böyle haz-, hazır, anında kullanıma hazır bir blockchain ağı olması için devreye giriyor. Symbol var olan N E M'in eski ağıyla beraber işleyecek fakat Symbol'ün tamamen yeni bir platform olduğunu ve kendi token olacağını söylemeliyiz. Burada X Y M, N E M'in bir ise X Y M zaten N E M'in kendi token'ıydı. Bu Symbol'ün de X Y M'si var ve Aralık iki bin yirmide snapshotlar alınacak. Her biri N E M tutan için bir X Y M verilecek. Bu da önemli bir airdrop. Aralık ayında biz daha önce X R P'nin zaten malum bilinen bir airdrop'u vardı. N E M'in airdrop'u da oldukça önemli.
Herhalde böyle airdrop sezonu başladı diyebiliriz.
Şimdi sırf airdrop'u
Böylece hani e- eski büyük balıklar böyle airdrop'la aralıkta bir hacim yakalayacak gibi gözüküyor.
eskiden sadece hatırlarsın bu airdrop'ların çok moda olduğu dönemlerde kripto para sektöründe sadece airdrop'ları kovalayan bir kitle vardı. Bize bile bir program yaptırmıştı onlar.
Hı hı.
Hatırlar mısın sen bizim yayınlarımızın ilk başlarında?
Evet, e çünkü yani bu şey programı çekeceğiz. Orada daha detaylı bahsedeceğiz tabii de bu trendler konusunda. Airdrop her daim böyle modası geçmeyecek bir trend.
E çok mantıklı.
Arada unutuluyor, arada geliyor.
Çok mantıklı. Hiçbir zarara uğrama lüksü yok. Sadece vakit kaybedersin yani airdrop'ları kovalayarak.
Hı hı.
Ee, şöyle bir ama şundan biraz da bahsedelim. Bu airdrop'a nasıl katılabilecekler? Nerelerden katılabilecekler?
Hı hı.
Biraz da ondan bahsedelim. Latoken.
Evet, Latoken borsası şimdilik bu airdrop'u destekleyecek ilk borsa olduğu açıklandı. Yani Latoken borsasında varsa neminiz X Y M'yi direkt alacaksınız.
Hı hı.
Ama benim böyle biraz içeriden aldığım bilgilere göre, ekipten aldığım bilgilere göre diyeyim, bazı büyük borsaların da destekleyeceği söyleniyor. Tabii ne kadar çok büyük borsa desteklenirse, desteklerse o kadar etkili olur, o kadar fazla katılım olur. Neme o kadar büyük fiyat etkisi olur. O yüzden büyük ihtimalle işte önümüzdeki ayın yani işte Kasım ortası gibi hangi borsaların destekleyeceği daha da netleşecek. Orada bir nemde fiyat hareketi olabilir. Böyle al satçıları dikkat etmesini öneriyorum.
Şimdi, şimdi bunu başka bir projeyle alakalı söylesen çok temkinli yaklaşırım ama şimdi konu NEM olduğu zaman bu kadar eski bir proje market cap'te çok yukarıda, birçok borsada hemen hemen bütün önemli borsalarda listeleniyor.
Hı hı. Hı hı.
E tabii şimdi senin söylediğin çok önemli. Sadece Latoken gibi şu an bir borsayla anlaşmışlar. E, senin de söylediğin gibi farklı bir borsayla, büyük borsalarla anlaşma yaptıkça e, bu airdrop konusu NEM'in fiyatlanmasına sebep olabilir.
Hı hı. Evet, Latoken demişken NEM şu anda anlık zaten aktif Latoken borsasında bir ticaret yarışması yapıyor.
Evet.
En fazla NEM alım satım, alım hacmi pardon. En fazla NEM alım hacmi yapan yirmi beş kullanıcı kırk beş bin NEM ödülü paylaşacak. Bu yarışmaya katılmak isteyenler de Latoken borsasında K Y C yani kimlik doğrulaması yapmış olması gerekiyor ki demin sen de söyledin, bu aslında şeyi kutlamak için Latoken borsasının bu airdrop'u destekleyecek ilk borsa olmasından dolayı böyle bir şey yapıyorlar.
Hı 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 hı.
Meraklı olanlar zaten borsanın ismi belli, girip buna katılabilirler veya hani diğer borsalarda tuttukları nemi buraya gönderebilirler. Bu dönemde de işte bazı borsa avantaj sağlayacak zaten, özellikle para gönderip çekim konusunda nem tutanlara böyle bir haberi var. Bakalım önümüzdeki dönemde Aralık ayının önemli haberlerine biz ay değerlendirmesi yaptığımızda bu konuyla ilgili tekrar değineceğiz. N E M'le ilgili güncel olarak bazı partnerlikler vardı. Özellikle bugün zaten Simplex partnerliği açıklandı ki hem Simplex hem de bu Hyper'la yeni açıkladığı partnerliklerle beraber fiyatta da ani bir yükselişte böyle bir ufak bir geldi ve şey geldi. Yani direkt olarak Simplex üzerinden kredi kartı ve, ve fiyat parayla N E M alınabilecek. O yüzden N E M bu ara daha bir aktif çalışıyor. Özellikle marketing, yani pazarlama alanında da N E M komünite platformu olan N E M Hub'dan da bahsetmek lazım ki bir paranın sonuçta pazarlaması da yaptığı iş kadar önemli. Bu kripto piyasalarda çoğu zaman daha önemli.
Çoğu zaman daha önemli.
Bu N E M Hub'da işte N E M token tutarak erişilebilen bir platform. Burada zaten D A O Maker tarafından geliştirilen sosyal madencilik kullanımıyla beraber N E M komünitesine katkıda bulunanlar, pazarlamasına yardımcı olanlar ödül kazanıyorlar. İşte burada siz de isterseniz gidip buna komüniteye dahil olabiliyorsunuz. Mesela makale yazmak, çeviri yapmak gibi şeylerden tutun da sosyal medya içeriği yapmak, bloglar yazmak, haberler yapmak vesaire gibi kendi elinizdeki imkanlar dahilinde dahil olabiliyorsunuz. Bu taze bir platform ve N E M'e özellikle bir sonraki boğa sezonunda kendi adından söz ettirebilmesi için, bu pazarlama yapabilmesi için bence oldukça önemli. Bence N E M bir sonraki boğa sezonu için şimdiden yol yapmaya başladı. Tabii ki nereye gelecek göreceğiz bakalım.
Evet. Programın başında da söylediğimiz gibi N E M aslında sizin de yabancı olmadığınız bir kripto. Altuğ söyledi. Çok eski bir geçmişleri var. Özellikle önceki boğa koşusunda adından çok sık söz ettirmişti. Biz de bugün N E M kriptosuyla alakalı, Nem Coin'le alakalı önemli gelişmeleri, olacak olan gelişmeleri önceden size aktarmaya çalıştık.
Hı hı.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Tabii ki bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.